ameliyatla olarak şahit vermişim. Yani her iki bir şey dahil olmamış ama şahitlerimiz çoktu. Yani bu mümkün değil bu böyle yani da, dalı böyle gelsin. Nasıl olmalıdır? Nasıl bir tedbir görülmeli? Kendimiz daha çok Tebrimiz da. Kendimiz daha çok var. Öl ata baba tövbağlarında gidiyoruz. Buradan Cenab Yezendimiz'e sessizlik bizi Könüllü olarak veya da kömür için ne hissetmesin korkmasın.